Allah'ım şu güzelliğe baksana ya. Neler yaratıyor kurban oldum. Ben bunu ilk defa 3 sene önce yok. 6-7 sene önce Antalya'da gördüm. Ne bu ne bu, internete girdim. Fırça çiçeğiymiş. Çok da güzel bir şey. Ama arı çok çekiyor sanırım. Öyle bir durum var.
Bunlar ne kadar güzel şey olur.
Evet arkadaşlar,
Uzun kestirmek için cevizli.
bugün Nuran'ın bahçesindeyiz. Burada yine geleneksel Trabzon Derneğimizin
Efendim?
Yarım sütü de koyayım mı?
Beykoz Çayır Festivali'nde geleneksel gecemiz olacak.
Onu da başka tencere şurada. O tencerenin
Biz yine sarmalar sarılacak. Burada kuzinemiz var. Hazırlıklar yapılıyor. Bir süre bir göster.
O dikine olan bir tencere var. O süzgecin altında.
Kuzine de pişireceğiz. Bu sene değişik bir şey yapacağız. Şeyde sobada pişireceğiz. Çok daha lezzetli olacak. Evet, burada sarma saracağız. Bugün işte sarma saracağız. Neler yapacağız? Nuran dur.
Sarma saracağız, mısır ekmeği yapacağız.
Yapacağız.
Lahana yapmayı düşünüyoruz çorba.
Lahanadan ben akşam herkese söyledim, helva kavuracağız.
Ya yapamazsak?
Ben bilmiyorum, ben bunu söyledim.
Yapamazsak?
Reklam bunu söyledim.
Hazır helva, beton helva alırız o zaman.
<laughs> Helva kavuracağız. Artık yapmazsak çok kötü olur. Yalancı konumuna düşeriz.
Tencereleri de bir gösterelim Müslüman Hanım.
O tencereler daha dur. Tencereler daha kocaman kocaman.
Yok. Hazırlıklarımızı, şeylerimizi.
Hazırlıklarımız, evet, hazırlıklarımız yapılıyor şu anda. Şeylerimiz içlerini hazırladık. Önce tabii bunun bir önce aşaması var, işte lahanaları haşladık, lahanaları gittik aldık, bahçeden kopardık geldik. Bunun yani dün bütün gün bunlar için hazırlıkları yaptık. Evet, yapraklar burada hazır. Bunların içinde yapraklar var. Sarmamız da hazır. Bakalım güne başladık. Saat 10.30. Ne zaman biter, ne olacak? Akşam festival var. Allah yardımcımız olsun.
Bu akşam mı?
Tabii bu akşam. Hı hı.
Yetişecek ya. Her şey yetişecek.
Yetişecek. Tamam, ben ellerimi tekrar bir sabunluyorum.
Biz kaç kere yetiştirdik?
Geliyorum, hadi başlıyoruz.
Tamam. Böyle işte.
Evet arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sarmalara başladık. Sarma işlemine. Bayağı bir zor iş. 4 kişi sarıyoruz ancak. Bak böyle. Böyle minik minik. Bu göstermelikti. Aslında çok da minik değil.
Böyle bak bak böyle böyle.
<laughs> Evet. Böyle sarıyoruz işte. Bakalım.
Evet, ben de geldim.
Gel bakalım. Ha. Dur, Nuran da geldi. Hadi bakalım.
Evet, işin profesörleri burada.
Nuran her yere yetişiyor.
Evet, 2 dakikada hepsini ben sarıyormuşum. <laughs>
Tabii.
Hadi bakalım nasıl sarıyorsun?
Sonra ama size bir şey söyleyeyim bak.
Bak.
Arkadaşlar siz isimsiz kahramansınız. Akşam orada ne diyecekler biliyor musun? Nuran'la Müslüme sarma sardı. Vesilecim canım nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Çantama şey.
Aferin aferin. Bugün çok güzel şeyler yaptın yani. Bugün tam kendini gösterdin.
E ben bir Trabzon kızıyım ne de olsa.
Vay anasını, evet, bir Trabzonlu olmak bunu gerektirir arkadaşlar.
Yani.
Buyurun işte.
He he, ben de Trabzonluyum sanki. Ben de.
Olsun, bir Karadenizli olmak bunu gerektirir diyelim.
Ha, evet, Karadeniz'den doğru.
Deyip tatlıya bağlayalım işi.
Evet.
<laughs> Evet,
Dolmaları da göstereceğim.
Nuran sobayı yakmakla meşgul. Evet.
Kolay gelsin. Evet.
Nuran yandı da tamam, kapat artık.
Sağ ol. Yandı biraz, tutuşmamıştı. Duman tutuyordu.
Evet Nuran, bir açsana üstünü.
Çözdüm.
Bir aç bakalım üstünü.
Evet, sarmalarımız hazır.
Vaş vaş.
Tereyağını da koyup suyunu henüz koymadım.
Biraz daha üzerine koysan ya Nuran.
Dur, suyunu bir getireyim. Sarma mı?
He.
Yok. Şişecek bu. Ve de üstteki az pişer.
İyi bakalım.
Güzel olmaz.
Evet.
Çok sıvı koydum çünkü.
Arkadaşlar evet şöyle.
Dur geliyorum.
Böyle. Evet. Bir tek sen mi kaldın? Hani nerede şey? İşçi alemi.
İçeride lahanayı da koydum.
İşçi alemi kaçmış.
Mısır ekmeğini de koydum. Buradayız burada. Gelin bakın.
Herkes kaçmış bir yere. Nereye kaçtın? Hadi gel.
Şu sürahiler soğuk mu acaba?
Bilmiyorum ki, bir baksana. Evet.
Zaten kabaracak.
Devam. Ancak bak akşam oldu. Ay pardon, akşam olmadı.
Odun kokusunda
Şu an öyle.
Öğlen oldu.
Öyle.
Haydi haydi. Nuran mısır ekmeğini yaptı.
Kerterken de ben çektim, keserken.
Evet, mısır ekmeğimizi yaptık arkadaşlar. Burada lahana yemeğimiz, burada lahana çorbası, işte barbunyası, mısırı.
İnşallah böyle şey yapar içinden. Bu üçüncü sarma tenceresi kaynayacak.
Üçüncü sarma tenceremiz. Allah'ım kokular buram buram.
Öbür ikisini orada çekebilirsin.
Buram buram, evet.
Ocakta şuraya.
Mısır ekmeğimiz.
Hangisi? Şu arkadaki.
Aa, helva kavuracaktık. Helvayı unutma. Ben un alacaktım ya. Ben un almadım. Gideyim alayım mı şeyden?
Bakayım bende ne kadar var, bakacağım.
Aç. Niye kutu?
Gel Nuran sen şu tencere.
Ne kutu?
Yumoşu yumoş.
Müslüme git tencereleri çek.
Çekeceğim. Yavaş yavaş. Tıngır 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 pişiyordu. Aa, gerçekten çok güzel pişiyor maşallah. Çok güzel. Tıkır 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 tıkır. Bak bu da kaynıyor, gördün. Aslında sarma biliyorsun sen de bizim gör.
Evet, evet, evet.
Birden hararetli pişmesine gerek yok. O yavaş yavaş pişecek ki tıngır tıngır.
Tabii tabii.
O Saltanat Bey. Oğlum bak.
Orada otur dur. Sana 50 tane yemek verdik. Sabahtan beri yiyorsun da yeter.
Sanki buradan yiyeceksin ha.
Evet, hala sarıyoruz. Kaç saat oldu? Saat 10.30'da başladık. Saat 1.30. Ve biz hala sarıyoruz.
O meyveyi çekiyor.
İncirler.
Ha, ben tanım.
Dur, şunu alayım. Şuna bak, şuna, şunun güzelliğine bak. Şıkıdım şıkıdım. Şimdi bunu yiyeyim de sen gör bak nasıl yenir bu.
Afiyet olsun.
Evet, aşure molası verdik. Arkadaşımız bize aşure getirdi. Vallahi çok lezzetli aşure kızlar, gelin. Hı. Vallahi çok güzel. Hanımlar. Hadi aşurelerin soğudu. <laughs> Soğudu. Çok yorulduk. Bitirdik sonunda. Şimdi bir mola verelim. Sonra şey kavuracağız, helva. Bugün biz Yumuş'u yedir yedir bir türlü doymadım Yumuş. Yumuş. Bizim Yumuş'u yemek yedirdik. Acıktıkça yanımıza geldi. Oğlum, kızım. Güzel kızım, güzel mi? Sıcak mı? Bırak soğusun biraz. Sıcakmış, soğumadı ya. Niye hemen verdiniz ona? Soğumadı, soğumadı. Allah'ım, portakallara bak. Nurhan, portakalların olmuş. Limonlar. Nurhan, şunlardan sık da ver bize limon.
Bak yiyemiyor.
Armutlar.
Bak böyle yapıyor.
E, sıcak ya. Evet ya. Bir vermeseydiniz keşke. Nurhan, bu elmaları niye burada saklıyorsun şekerim?
Biraz daha olacak da.
Üç tane. Evet, saydım onları, üç tane. Ama elma değil mübarek, karpuz. Maşallah.
Helva kavuruyoruz. Bakalım.
Söz vermedim. Sen de deyince gidip herkese Reklam ettim.
Aslında şerbetini de yapmamız lazım. Evet.
<laughs> Ha, şerbetini de hazırlasak.
Birazcık biz geç hazırlanacağız ama yoksa bunu yetiştiririz.
Evet, bu yetişirdi. Evet, biraz geç gitmiş olacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi tereyağlarını koyduk.
Şimdi şerbetimizi Yapmamız gerekiyor.
Burada da un helvamızı kavuruyoruz. Tereyağımız halis mulis Karadeniz'den gelmiştir. Evet. Bu şekilde.
Çok şekerli yapmıyorum.
Yani işte onun kararını sen vereceksin artık. Dur bakalım.
Çok şekerli olunca da hoş olmuyor. Çok.
Senin ölçün vardır herhalde.
İşte hep ben göz kararı yaptığım için bazen.
Ben de hiç ölçü kullanamıyorum ya. Şu ölçüyle çalışan kadınlara hayranım vallahi.
Şöyle bir şey, eğer tutturabiliyorsan ölçüsüz çalışmak güzel bir şey.
Göz kararı.
Ama her seferinde de tat farklı oluyor.
Ya ben ne oluyor biliyor musun?
Ölçülü olunca
Ama öyle olsun, ölçülü olunca da o tat farklı olabiliyor.
evet.
Yani mesela böyle hep gramı gramına çalışan kadınlara hastayım. Benim ne gramım var, ne ölçüm var, ne bir şey. Ha bazen heves ediyorum, ölçülü yapıyorum. Bir dahaki sefere yaptığımda <laughs> yapmıyorum.
Unutuyorsun, yazmak gerekiyor.
Yapmıyorum. Evet, şekerimizi hazırlıyoruz. Ne kadar her biri için?
Yani birer
Şey, unumuz ne kadar? Unumuz çok fazla yok.
şöyle 2 kilo unumuz var.
Un 2 kilo diyelim.
Bir kilo unu bir bardak çok mudur? Bence normaldir. Bir de ekstradan 2 kaşık koyuyorum.
Evet, koy koy.
Yok, çok da şekerli olmasın.
Şekerli olsun, az yesinler sonra ne olur.
Şeker hastalarını düşünmek lazım üstüne.
Yetiştir. <laughs> Ha öyle bir durum var ya.
Ya tamam, şimdi sen suyunu ayarlayayım ben.
Böyle. Hadi bakalım suyunu bunu da koy. Bir ara onu da karıştıralım.
Zaten soğuk olacak.
O da şey olsun. Bu arada dur, Nuran'ın şeyini de göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşım böyle resimler de yapar, tablolar. Hatta bu Nuran'ın ilk tablosu. Değil mi Nuran?
Evet.
Bu sene ilk tablo. Ne kadar güzel.
Lavantalarımı gördün mü? Bu seneninkini de ekledim oraya.
Lavantalar, evet. Evet. Benimki de açtı ama bu kadar değil. Birkaç tane açtı.
Hatta geç kaldım toplamada onları.
Ama güzel, ama güzel oldu.
Dökülmeler oldu. Onun bir mevsimi var. Yani çok dökülmeden toplamak lazım. Yoksa etrafa da dökülebiliyorlar.
Ben de bu sene çok az çıktı benim. Birkaç tane bir şey. Evet. Heh.
Altını açtık.
Artık ununu, tamam ununu koy.
Böyle devamlı karıştır onu.
Ben karıştırayım.
Koyacağım, birazcık köpürsün o.
Köpürsün bakalım.
Öyle güzel oluyor. Yağımızı
İyicene kavurduk yani.
kıvamını getirelim ki helvamız lezzetli olsun.
Evet. Ya bizim bu kadar, ben nasıl onu unuttum ya. Allah'ım.
Yarı yarıya yapacağız ikisini de.
Tamam. Evet. İşte helvamız. Un helvamız.
Suyu. Evet.
Pardon.
Pardon.
Biraz da yarısını tam buğday unu yapıyoruz.
Tamam, koy koy. O da ona ayrı bir lezzet verir.
Karıştır. Karıştır, biz sonra gene un ekleyeceğiz ona, karıştır.
Tamam.
Kavrulması kolay olacak. Yağını salsın.
Hı, sen dur. Hı. Evet arkadaşlar, helvayı yaptık. Tepsiye koyduk. Şimdi
Şimdi fındıklarını koyuyoruz. Gerçekten bu helvayı çok zor şartlarda yaptık ama galiba en güzel helva da bu olacak.
evet. İnşallah bir Nuran kavurdu, bir ben kavurdum. Bir de zorluğu şey, <laughs> zorluğu şu oldu arkadaşlar.
Evet, sonra birleştirdik helvaları.
Yorulduk biz, sarma sardık. Sarmadan sonra, evet, sarmadan sonra bunu yapınca
Sabah 10.30'dan beri sarma sarılıyor. Lahana çorbası yapılıyor, mısır ekmeği yapılıyor.
en sona kalınca yorulduk. Aslında biz bunu yorulmadan önce yapacaktık ki
Soğuyacaktı da ama şimdi sıcak sıcak herkese afiyet olsun.
hem öyle hem de bu kadar yorulmayacaktık.
Tamam.
Çünkü şey olacaktı yani, yorulmadan yapacak. Çünkü helva bir efor istiyor. Son hali arkadaşlar. Hadi afiyetle yiyecekler misafirlerimiz inşallah.